Yaklaşık on kilo et var. Artı pirinç. Bu şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Bu insanların duasını almak büyük bir nimet. Çünkü buradaki insanlar hakikaten çok muhtaç, çok ihtiyaç sahipleri. Cenab-ı Allah sonsuz şükürler olsun. Sizleri bu şekilde yardım etme imkanı sağlıyor. Bizlere de bu şekilde vesile ediyor. Elhamdülillah. Hep beraber dağıtıma başlayalım.
Burada ihtiyaç sahibi insanlarımız çok. Hep birlikte güzel hizmetlerde bulunuyoruz elhamdülillah. Cenab-ı Allah kabul eylesin. Yaklaşık bin aileye kurban dağıttık. Bu da altı ile yedi bin aile fertlerine tekabül ediyor. Cenab-ı Allah sizlerden ebeden razı olsun. Maddi ve manevi rızkınızı, bereketinizi artırsın inşallah.